Merhabalar, ben Doktor Aydın Köşüş. Bugün sizlerle rahmin yapısal anormalliklerinden birisi olan rahim içi perdelerden veya septum dediğimiz yapılardan bahsedeceğiz. Bu rahim içi perde ya da septum dediğimiz yapılar aslında kadınların rahminde doğuştan oluşan, doğuştan gelen bir şekillenmedir. Daha anne karnındayken bebeğin rahminin şekillenmesi esnasında rahmin bölünmesinin tam olmamasına bağlı olarak değişik seviyelerde rahim içerisinde perde oluşur. Bu perde bazen vajenden başlayıp da rahmin arka duvarına kadar devam ederken bazen e, rahmin ortasına kadar gelebilir ya da sadece rahmin üst kısmında küçük bir perde olarak kalabilir. Bazı hastalarda da e, perde oluşma yerine tamamen çift rahim dediğimiz rahim tamamen ikiye bölünerek iki rahim haline de gelebilir. Bu tür durumlarda elbette özellikle gebelik isteyen bayanlarda bazen ciddi sıkıntılar yaşanabilmektedir. Nedir bu sıkıntılar? Öncelikle rahimde perde olan hastalarda ister istemez rahim içerisindeki alan, bebeğin gelişeceği, büyüyeceği alan daralacağı için bunlarda düşük riski, erken doğum riski diğerlerine göre daha fazladır. Yine septum dediğimiz yapının kanlanması diğer rahmin bölgelerine göre daha az olduğundan eğer bir embriyo dediğimiz yapı bu bölgeye yerleşecek olursa bunlarda yine düşük riski daha fazla olacaktır. Direkt olarak kısırlığa neden olmamakla birlikte gebelik kayıplarına neden olarak hastanın e, çocuk sahibi olma şansını azaltmaktadır. Peki e, bu rahim içi septum dediğimiz yapılar nasıl tedavi edilir? Bu yapıların tek tedavisi histeroskopi dediğimiz kapalı ameliyat yöntemiyle o e, perdelerin kesilerek açılmasıdır. E, bunu nasıl yapıyoruz? E, sedasyon dediğimiz hafif anestezi altında veya genel anestezi altında hasta uyutularak rahim ağzından ince kameralı aletlerle giriyoruz. Rahim içerisindeki perdeleri e, gözümüzle görerek aynı seansta kesici aletlerle keserek hem perdeyi ortadan kaldırıyoruz hem de rahim içini eski genişliğine, bebeğin rahatça büyüyeceği, gelişebileceği bir büyüklüğe ulaştırmış oluyoruz. Bu sayede gebe kalan hastalarda düşük riski, erken doğum riski gibi problemler e, azalmış olmaktadır.